Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Life'a devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son çektiğimde bir iki ay önceydi. Arkadaşlar neden video gelmiyor diye sorarsınız. Yani çok zamanım olmuyor. O yüzden çekemiyorum. Bakalım zamanım oldukça çekeceğim. Mesela bugün ekstra 3 video gelebilir veya 2 video. Tam bilmiyorum. Neyse biz oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar en son ben çektiğimde 40.000 aboneydik. Yeni eve geçmiştik. Şimdi 60.000 oldum arkadaşlar. Bilirsiniz ki önceki bölümde şu asistler gelmişti. Neyse biz ilk önce bir uyuyalım. Şunları. Bir dakika, hayır. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Daha kutu açılımımız da var arkadaşlar. Yok yok eşya. 3 tane eşya falan aldım arkadaşlar. 70 tane kıyafet geldi. Hepsini aldım. Arkadaşlar bu oyunun bug'ını buldum. Bug'ta bir şey alıyorum. <laughs> Aldım. Aldığımda para gitmesi gerekiyor ama ben para kazanıyorum. Yani bu da oyunun öyle bir bug'ı. Direkt video çekmeye başlayalım. Video yaptır. 98 yüksek popülerlik. Abi, arkadaşlar bazı oyunlarımı sattım popülerliği az olanların. Zaten konsollu olanları da sattım. Bir de şuradan yeni oyun videosu diyelim. Bilgisayar oyunu bulalım. PlayStation 3. Heh, tamam. Arkadaşlar bugün hedefimiz şu anda bakalım abonemize. Abonemiz 63.000. Bugünkü hedefimiz 65.000 olsun. Ama videonun da kısa olmasını istemiyorum. Bilmiyorum yani çalışırız, bir şeyler yaparız. Şimdi arkadaşlar yeni şeyler açtım. Böyle. Oyunun başlamasına kalan süre dur. <laughs> Tamam bunu seçelim. Okuyamadım. Tüm ganimet sende. Rahat eşleştiriyorum. Oyunun giriş sahnesi. Ben niye bu kadar çok şey aldım ya? Almaz olaydım. Kavganın yarısında seviye atladın.
Komik eleştiri diyelim. Ana menü. Şunu diyelim, duygusal. Hiç güzel olmadı. Ama 8 tane yapabiliyoruz. Güzel. 7'ydi en son. Oyun donuyor. Öfkeli eşleştir. Gerçekten de yani böyle yapıyor. Oyun özel tık. Ya şuna başka bir şey alacağım ya. Bu bana kararlı oluyor. Neyse biz videoları yayınlayalım. Bu kaldı. Kafamı göre yapıyorum. Şu anda hiç bir alakam yok. Oha, puan 800 güzel. Arkadaşlar puanı yüksekse ben bundan güzel şey yaparım. Abone kasarım. Belli. Ne gelmiş? Bir de yükselteceğim. Param çok var. Niye sinirlisin kardeşim? Ulan. Sıkıntı yok. Ya. Ha, oha, izlemeye başladı. Çüş. Bir dakika, birisi konuşmaya geldi. Alt kata in, alt kata. Konuş. Merhaba Ahmet. Bu gece seni sinemaya davet etmek istiyorum. Beklentini yüksek tutmak istemem. Ama bu film harikaymış. Gelir misin? Hayır, teşekkür. Gelmek istemem. Gerek yok. Üstteki bilgisayarı geliştireceğiz daha. Üstteki bilgisayar. Selam, ben komşum, bir oyun ödünç alabilir miyim? Oyunu ödünç. Bir şey olmaz. Ben de yüzlerce neredeyse oyun var. Yeni oyun videosu diyorum ya. Yok, alışverişe gidiyorum. Şimdi burada durmadan yükseltme bilgisayar geliyor. Bu sefer gelmemiş. Neden gelmemiş? Şaşırdım. Son seviye mi? Bakayım. Ha, son seviyeymiş. Tamam.
Ne videosunu göster. Puan kaç? 192. Bunu yaptığı videolar çok kötü oluyor. 190. Ne oldu? Selam, bilgisayarım bozuldu ve video kurgusu yapamıyorum. Senin bu konuda daha iyi olduğunu duydum. Video yükleyebilir misin? Tamam. Arkadaşlar bu oyunda bir şey yapmayı bilmiyorum. Lütfen dediğim şeyi yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar hani birisi daha dün geldi. Dedi ya bu oyunu çekebilir misin falan dedi ya. Yani ben de nasıl çekeceğini bilmiyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum nasıl çekildi. Telefonu girelim. Telefonda arkadaşlar. Hilali. Level 19 çünkü. Davet et. Hı. Bakalım. Şimdi arkadaş yapacağız. Bir dakika. Oyunlardan bahset diyelim. Bunu şimdi arkadaşlar çıkar. Müzikten bahset. Yeter bu kadar video çekeceğim. Geri git. Kaç izlenmiş? 51 bin. 1.500 bin. 5000. 1.500 tane güzel güzel. Abonemiz 70 bin oldu. Çüş lan, ne oldu? Daha demin 63 bin oldu. Hedefimiz 75 bin. Bakalım.
Şimdi şuradan benim hiçbir yıldızım yok. Çok iyi. Fon yok. Arkadaşlar yorumlara fon nasıl alınıyor onu da yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Ben bu oyunda sadece video çekmeyi bilmiyorum. Oha lan. 42.000 insan çüş. Video yap. Sonra da tatil veririz. Sonraki tamam. Şimdi yeni oyun videosu. Çalış bakayım. Şunu bekleyeceğim, video yapacağım. Video yaptıktan sonra da videoyu bitiririz. Yarım saat ne videosu çekiyorsun sen orada? Bir dakika, bir dakika. Ayarlayalım. Oha, 2000 abone. Evet, hedefimiz 75.000. Kardeşim. Hı, senin videon var ya. Oyunun öğreticisi. Oyunun geç sahnesi. Duygusal. Hepsi neredeyse eksi veriyor. Bütün piper arkadaşların canı istedi. Rahat yerleştir. Oyunun başlamasının kalan süre. Hadi. Günlerdir 506. seviyede takıldın.
Oo, 6 tane verdi. Oyunun özeti. MVP. Gizli bir eşya buldun. Komik eleştiri. Oyun özeti gösteriliyor. Tamam. Bu videoyu yayınlayalım. Sonra videoyu bitiririz. Ne? Parti mi? Bir dakika, ben partiye gidemem. Ben parti falan kabul etmedim. 600 yayına videocunun sonucunu göster. Hadi bir kere de güzel puan çıksın ya. Bir dakika, bir dakika, ben etkinliği iptal. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Birkaç akşama doğru böyle bir Free Fire videosu gelecek. Kanalımda abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.